Bağladım nefsimi zincir yulara. Dünyayı duvara astım, gel de gör. Rahatı, huzuru attım kenara. Çileyi bağrıma bastım, gel de gör. Yürüdüm sel oldum, durdum göl oldum. Mazluma, mağdura kıvrak dil oldum. Zulüm sıcağında serin yel oldum. Yürekten yüreğe estim, gel de gör. Sonu hatırladım ilki duyunca. Kula kul olmadım ömür boyunca. Hakkın zehirini içtim doyunca. Batılın balına kustum, gel de gör. Ülfetim olmadı iriler ile. Ağıla girmedim sürüler ile. Ölümden korkmayan diriler ile. Selamı, sabahı kestim, gel de gör. Aşk ceylanı emzirince sütünü, taşa çalıp kırdım benlik putunu. Düşmanımdır inkarcının bütünü, Allah dostlarıdır dostum, gel de gör. Bazı kötülüğü kovdum elimle, bazı kötülüğü yerdim dilimle. Gücüm yetmeyince kendi halimle, haksıza buğz ettim, küstüm, gel de gör. Çıkar için laf davulu çalmadım. Hiçbir yerden makam, rütbe almadım. Bildimse söyledim, korkak olmadım. Bilmediğim yerde sustum. Gel de gör, gel de gör, gel de gör, gel de gör, gel de gör.